Dostlar, 10 Şubat Salı akşam Antalya yarışları tahmin videosuna hoş geldiniz. 6 koşulu kısa bir Antalya programıyla birlikte olacağız. Kazanç dolu bir gün diliyorum herkese. Şimdiden keyifli seyirler, bol şanslar. Dostlar, günün ilk koşusu 2000 metre kum pistte start alacak maiden mücadele. Altılı Ganyan'ın başlangıcını oluşturacak koşuda ilk şans verdiğim isim 2 numaralı Boşko. İstikrarlı yarışlarının ardından ilk defa çıkacağı uzun pistte bu sefer de ataklarına geç kalmazsa fotoyu ilk bulan isim olabilir ve koşu özelindeki favorimdir. Devamında 9 numaralı Taşdemirhan'la devam edeceğim. Mesafe deneyimi olmayan safkanların yanında arka grubu uyutarak bir beyaz bayrak ayna yarışına imza atabilecek safkan 3 numaralı Boşko'ya en yakın rakip önerimdir. Bu iki ismi biraz daha ön planda tuttuğum koşuda ekonomik kurgular bu şekilde değerlendirebilir. Devamında da iki isim daha genişleyen oyunlarda yer bulabilir. Bunlar son iki yarışını çok tatminkar bulduğum 8 numaralı Sky Cruise ve ilk yarışında gecikmeli start alıp 7. kalan 5 numaralı Golden Bee benim şablonumun son ismi olacak. İlk koşuda sıralamam 2, 9 önde olmak şartıyla devamında 8 ve 5 şeklinde. Günün ikinci koşusu 4 yaşlı Arapların start alacağı handikap 14 mücadele olacak. 1400 metre sentetik pistte start alacak koşuda 1 numaralı Güzelce Hisar benim bankom. Son yarışında koştuğu gruptan herhangi bir ismi şu gruba koysak muhtemelen sürdürek çıkar. Gümmete arkasında Aysera kısa boyunla geçilerek 3. olan Safkan bir kez daha Halis abiyle start alacak. Biraz sık start almasından ve son koşusundaki isimlerin ağırlığından etkilenmemişse kazanmasını beklediğim Güzelce Hisar şablonlarda yalnız bırakılabilir. Çok daha geniş oyun kuran yarışseverler rakip olarak gördüğüm 7 numaralı Çerkezan'ı değerlendirebilirler. Güzelce Hisar'ın bahsettiğim durumlardan eksik koşması durumunda sonlarda etkili bir yarış izletebilir. İkinci koşuda 1 numaralı Güzelce Hisar, benim bankom inanamayanlar içinse Çerkezhan ihmal edilmemesi gereken bir isimdir. Üçüncü koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1700 metre sentetik pistte start alacakları kısa vade 8 mücadele. İlk şans verdiğim isim 1 numaralı Tunç Siperi. Kolay kazandığı son iki yarışına bir yenisini daha eklemesini beklediğim bir safkan. Ard arda gerçekleştirdiği ikincilikler serisinin ardından bu sefer de birincilikler serisini pekiştirebilir. İlk rakip önerim 8 numaralı Trilye Kartalı. Uzun süredir beklediği birinciliğe son yarışında kavuşan safkan önde fazla preslenmezse son metreleri önde geçebilir. Ardından bugün ters bir yarış yapmasını beklediğim son yarışında bir sinyal çakan 7 numaralı Yemen Rüzgarı ve Özcan Yıldırım'la bütünleşmiş olan Fış Fış diyeceğim.
Daha da genişleyen kurgular içinse artık yazmaktan bıktığım bugün normalde yazmayacağım ama Halis abi deklaresiyle bir kez daha şans vermek istediğim 4 numaralı Boğaz Çocuğu eklenilebilir. Üçüncü koşudaki sıralamam 1, 8, 7 ve 5 devamında daha da genişleyen kurgularda 4 ilave şeklinde. Dördüncü koşuda 1400 metre kum pistte start alacak kısa vade 8 mücadele. İlk şans verdiğim isim 4 numaralı Prenses Sylvester. Son 3 koşusunda bende tekti bu kısrak. Bir şekilde geçilecek rakip buldu ve canımı çok yaktı. Sırf bu yüzden banko diyemiyorum. Ama kazanmaya en yakın isimdir. Devamına 1 ve 3 numaralı Karamazı ekürisine ait kısraklar bende şans buldu. Normalde bu şekilde iki isimle geçecektim bu koşuyu. Ekürilerden de bir numarayı tutuyorum bu arada. Ama olur da yarış bir yerde süratlenirse grup her ne kadar sert olsa da sonlarda çok etkili gelebilen 2 numaralı El Rio'ya şans verdim. Keza son yarışında çok etkili koştu. Durum böyle olunca bir kısrağı da dışarıda bırakmak mantıklı olmayacağından 5 numaralı Mike Catherine'e de şans tanıdım. Dediğim gibi Prenses Sylvester kazanmaya çok yakın, dileyen o şekilde değerlendirebilir. Sıralamam devamında 1, 2 ve 5 şeklinde. Günün 5. koşusu da uzun mesafeli bir şartlı 4 mücadele. 3 yaşlı İngilizlerin start alacağı koşuda 2+2 şeklinde bir sıralamam olacak. İlk ismim 3 numaralı Father of Fathers. Ben kalite olarak bu grubun üstünde bir isim olduğunu düşündüğümden ilk sırada yer verdim. En yakın rakip gördüğüm isimse 2 numaralı Unseen Power. Son uzun mesafeli yarışını çok beğenmiştim. Koşunun hemen hemen çoğu yerinde rahat tavırlarıyla dikkatimi çekti. Bu iki isim ekonomik kurgularda ön planda değerlendirilebilir. Devamında 4 numaralı Vermitor demek istiyorum. Özellikle ikinci olduğu yarış dahil olmak üzere diğer tüm koşularında da bana zararı dokunmuş bir isim. Dördüncülüğünde çok başka isimlerle start alan Safkan kaliteli kağıdıyla da mesafenin hakkından gelebilir. Son olarak da Lord of Dragon'a şans verdim. Kazandığı yarışlarında çok etkili akışlı bir şekilde sprint atabilen Safkan güzel bir yarışa daha imza atabilir. 5 numaralı Safkan'ın yarışlarını tatminkar bulmadığım koşuda sıralamam 3, 2, 4 ve 1 şeklinde. Antalya'da günün son koşusu 1600 metre sentetik pistte start alacak 4 ve yukarı yaşlı Arapların handikap 16 mücadelesi. İki isim arasında çok gidip geldiğim koşuda tam da stiline uygun olduğunu düşündüğüm pilotundan dolayı 4 numaralı Öztuğ tarafında yer aldım. Son iki koşusunu çok beğendiğim Safkan tam kendisine göre pilotuyla gizli ekürisinin de yardımıyla bir kez daha kazanabilir. Arada kaldığım diğer isim de 1 numaralı Asaf Baba'ydı dostlar. Yani Safkan'ın Ankara'da çok başarılı koşuları var. Öztuğ son koşularında böyle yarışlar yapmasa ben net olarak tercihimi Asaf Baba'dan yana yapardım. Dediğim gibi Halis abiden dolayı Öztuğ ağır bastı. Bu yüzden son koşuda 4 numaralı Öztuğ benim bir diğer bankom.
6 koşulu bir Antalya programını yorumladık dostlar. Umarım sizlere fayda sağlayacak okumalar olmuştur. Her zaman dediğimiz gibi öncelikli olarak kendi kurgularınızı değerlendirmeniz daha faydalı olacaktır. Şimdiden herkese keyifli seyirler, bol şanslar diliyorum dostlar. Kazanç dolu bir gün olması dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.